Evet arkadaşlar. Şu an Kavala'dayız. Gümrükteyiz. Yağmurlu bir hava. Bu bizim muhabbet etmemizi engelleyecek mi? Hayır. Çünkü biz bugün burada oturup yemek yiyip muhabbet etmeyi hayal etmiştik.
Manyak var.
Şimdi o hayalimizi gerçekleştiriyoruz. İki kişi burada. Bakın şimdi bu yağmurda nasıl yemek yapılır, nasıl muhabbet edilir. Burada göstereceğiz size. Akıllıca mı değil mi? Bakın bakalım neler çekiyoruz. Yağmurda, çamurda. Çünkü şu an Kavala'dayız. Burada nerede bulacağız ağzımıza göre bir yemek? Denizin kenarında bulamayız. Ama çare burada. İzleyin. Evet arkadaşlar. Şu an Kavala'dayız. Gümrükteyiz. Yağmurlu bir hava. Bu bizim muhabbet etmemizi engelleyecek mi? Hayır. Çünkü biz bugün burada oturup yemek yiyip muhabbet etmeyi hayal etmiştik.
Manyak var.
Şimdi o hayalimizi gerçekleştiriyoruz. İki kişi burada. Bakın şimdi bu yağmurda nasıl yemek yapılır, nasıl muhabbet edilir. Burada göstereceğiz size. Akıllıca mı değil mi? Bakın bakalım neler çekiyoruz. Yağmurda, çamurda. Çünkü şu an Kavala'dayız. Burada nerede bulacağız ağzımıza göre bir yemek? Denizin kenarında bulamayız. Ama çare burada. İzleyin. Evet şöyle hemen bakalım. Mehmet abi bir şeyler yapıyor. Mehmet abi ne yapıyorsun?
Yandı mı?
Yanmadı abi.
Nasıl yanmadı?
Bilmiyorum. Ah burada bir şey var sanki bir. Evet evet bir şey yanmış. Alan çok küçükmüş bu da, ondan görmedim. Tamam. Arkadaşlar şöyle laylon branda geldik. Karşılıklı. Mehmet abiyle beraber. Bu da benim meşhur sandalyem. Çok kişi bu sandalyenin peşinde. Bir tanesini Arnavutluk'ta kaybettik. İkinciye gözüm gibi bakıyorum. Almanya hatırasıdır arkadaşlar.
Onu kaldıracağım ya.
Filomart hatırası. Şimdi buradayız. Adana aldık Türkiye'den.
Merhaba arkadaşlar.
Ad- Mehmet abi bu da. Afyonlu Mehmet meşhur. Böyle güzel bir yaptık.
Ee, buradan su damlıyor.
Böyle bir yağmurlu ortamda ama yağmurdan korunduk. Bu arada enişte gelecek arkadan. Enişte gelemedi. Aha kafası yarıldı.
İnşallah gelecek bugünkü.
Gelir gelir. Ya yaşlı o. Dinlene dinlene. Gelir. Menüde ne var şimdi abi?
Abi Adana yapacağız.
Adana yapacağız.
Yanında da şey var, Bulgar rakısı.
Bulgar rakısı içeceğiz diyorsun.
Ee, bu rakıyı içeceğiz, çaresi yok ya.
Ya yorulduk bugün. Ee, sıralarda sıralarda ya yol gitmek, ben her zaman söylüyorum videolarımda, yol gitmek bizim işin en kolay tarafı.
Çok çalıştık. Tam üç saat çalıştık bugün.
Dünden beri uyumadık.
Aynen öyle abi.
Sıra kovaladık. Sırayı bitirdik. Çok şükür.
Bugün de bu hayalimiz vardı.
Bu saat biz daha erken düşeriz dedik ama bu saat kaldı. Önce saat geç olduğu için acaba yan yatar çamura mı batar dedik. Olmadı.
Yatırmayacağız ya.
Yatırmayacağız. Şu an yatırmayacağız.
Kafaya koyduk bunu.
Yani şimdi malzemelerimizi hazırlıyoruz. Ara ara tekrar video çekeriz. Evet.
Şu ekmekleri al.
Mehmet abi diyor ki bu halimizi görse birileri güler. Şimdi ben tava yıkayacağım arkadaşlar yağmurda. Tavamız tava temiz ama yine de ah, toz olmuştur arabada.
Baba görsün gülsünler ya.
Şeytan dolabındaydı. Şimdi bunu bir yıkayalım. Bakalım Mehmet abi nasıl pişirecek. Mehmet Usta'nın mutfağında bakalım neler var. Su bidonumuz burada. Şimdi yağmurun altında hani hem gezerek para kazanıyorsun diyen arkadaşlar da bunu. Abi bunun çeşmesi nerede? Ha, yukarıdaymış. Nereye saklamış bak bak. Nereden göreceğim ben onu? Evet abi. Şimdi onu bir çalkalayayım ben. Biraz sonra Mehmet abi yemeği hazırlar bize. Abi gece gece bu yağmurda Rus salatası, közde patlıcan, közde biber.
Tavada <laughs> Adana.
Abi su, su aktı.
Tav
Çatımız da bazen tam akıtacak yeri buldu. Telefonum üstüne aktı.
Tavada Adana.
Tavada Adana. Eh, o yorgunluğun üzerine iki duble de rakı içiyoruz. İçmeyen arkadaşlardan ya da diyette olanlardan şimdiden özür diliyoruz. E, yoldayken içmiyoruz arkadaşlar. Araçlarımız on iki on üç saat burada kapalı kalacak. Belki de yirmi dört saat. O yüzden ikişer duble içip dinlenip yatacağız. Evet arkadaşlar, sabah sabah yandaki aracın lastik havaları inmiş, orta dingil. Şimdi ona e, yardım ettik. Tamam abi, yüz yirmi bastım onu. Şimdi nasıl bastığımı göstereceğim size de. Şimdi benim aracın hava barı kuvvetli olduğu için şurada gördüğünüz gibi bağlantı yeri var. Arabanın orijinal hava basma yeri bu. Bu da orijinal hava hortumu.
Hatta da göster gel nasıl kabarıyor.
Aynen. Bir de fitil attık buna şimdi. Ee,
Pazar taktın sen de bir daha ya.
şuradan bir köpürme var. Görüyorsunuz baloncuğu. Fitil attık oraya bir tane. Fitil attıktan sonra havanın lastiğin havası elliye kadar düşmüştü. elliye kadar düşmüştü. Şimdi bunu bastık. Şu an yüz yirmi hava var araçta. Zaten buradan buradan görüyorsunuz.
Bağlantı da gel.
Geliyorum abi. Oradan hemen
Ee?
oynatarak abi. Hava var ya. Elimle sıktım ben onu.
Bak buradan ben havaya bas. Ha, şimdi daha rahat olur.
Boşalt boruyu boşalt.
Tamam, boşaldı boru. Çek sen oradan topla abi. Onun bir de tapası var. Yerine tapayı takı var. Evet, çek abi hortumu oradan.
Ne oldu orada?
Lastiğe şey fitil attık. Orta lastik patlak şu. Fitil attık oraya. Tam şurada. Havayı da tamamladık. E fitil o anca keser o. Hava basmadan önce biraz baloncuk yapıyordu. Hava düşmüştü. Sabaha kadar kırk beşe düşmüş hava. Şimdi yüz yirmi hava var onda. Tamam oldu o.
Bunu nereye koyuyor?
Öbür taraftaki dolaba bir de poşet olacak abi onun.
Hadi oradan kaldı.
Abi kaldırmaya gerek yok. Fitil attık ona. Zaten giderken boş olacak araba. Bir şey olmaz ona.
Tamam ya, havada dursun daha iyi.
Havada da olur da olmasa da olur.
En azından o fitillerden almak lazım. Ver, ver var burada.
Bu ne ama ya? Kazık gibi hortum ya.
İşe, e,
Hava soğuk ya, sert hortum. Bir de telli hortumu ondan.
işe hakkı bu işe çekmiş atmış. Romanya.
Çok soğuk bir hava var arkadaşlar. Kar havası zaten şu an Romanya, e, Makedonya, Bosna'da kar yağışı var. Yoğun kar yağışı var Balkanlarda. Henüz bu sene biz karla tanışamadık. Ama giderken bizi de yakalayabilir. Hiç belli olmaz. Evet. Sabah sabah lastik tamirimizi de yaptık. Yola devam. Evet.
Şu
Boş bitti bitti. Şimdi arkadaşlar bu normal cam suyu değil. Biz genelde soğuk iklimde çalıştığımız antifrizli bu cam suyu. Bundan eklediğinizde silgeçlerde donma olmaz. Normal yani bazı arkadaşlar İzmir'de cam sil falan kullanıyor ama orada kullansanız sıkıntı yapmaz. Ama bu taraflara herhangi soğuk iklime geldiğinizde fitiller, e, cam fiskeleri içinde donma oluşur. Bu donmasını engelliyor.
Az su koy, az su koy.
Antifrizli. Biraz da suyla tamamladım. Zaten alacağım ondan. Geçen sefer almıştım ben. Bitmiş.
Yeter yeter o kadar.
Tamam yeter abi ya. Stop ediyorum arabayı. Mazotumuz az zaten. Yakmasın daha fazla. Şimdi kahvaltı zamanı arkadaşlar. Bugün kahvaltıda tek kaldım. Bu arkadaşlar kahvaltı yapmıyormuş. Ben de hazır kremalı tavuk çorbam vardı şu şekilde. Üşengeç işi. Yapmak istemediğinizde bir şey. Sıcak sıcak. Hemen çay hazır değil mi sana? Çay oldu mu? Tamam, şunu ben doldurayım içeyim. Üstüne bir çay içelim. Kremalı tavuk çorbası. Reklamları yapıyoruz bak bir de ne markaymış.
Ne bileyim ne markası.
Bones.
Yet, yet bones. Yet.